Ağam çocuklar mal istiyor. Yeni maldan verelim mi?
Bunlar yeni mallar. Katlar Ağa'nın malları de.
Umut sizi koruyacağım. Ağamı çıkar.
Nereye kayboldu bunlar ya? Araştır araştır. Daha yine buradaydı.
Hoş geldiniz beyler.
O adam devlet tarafından hep korunuyor. Tahir Ağa'nın adamları da hep yanında.
Burada tamı tamına üç milyon dolar var. Kara Hançer'i öldür, para senin.
Şimdi kafama sıksam müdürler bana bu silahı verdiği için vicdan azabı çeker. O yüzden
Karahançer sonun geldi.
Biz cesurun adamıyız lan. Siz kimsiniz?
Araba araba hadi. Bomba gibi bir haber. Bütün kanallar verdi.
Bak bu dediğini duymamış olayım. Ne sen söyledin ne ben duydum.
Herkesin ölümü yakındır demiştim sana. Karahançer'in kim olduğunu herkes yakında öğrenecek.
Karahançer, sen benim kardeşimsin. İçeride çürümeni istemiyorum.
Şimdilik Karahançer'i askıya aldık. Ona bu korku yeter.
Gelen gelsin. Gelene kapımız açık. Tedbirinizi alın. Hoş gelmişsin.
Eyvallah. Baktım adamların pert.
Umut. Teşekkür ederim. Yeni malları getirin.
Vay.
Ne yapalım sen söyle.
Beni polise söyleyenin dilini keserim. Mallarımı yakalatanın kafasına sıkarım.
Silahları indirin. Kan dökülmesini istemiyorum. Ortağız.